AK Parti liderimiz Recep Tayyip Erdoğan'la birlikte belediyeciliğin en güzel örneklerini göstererek, belediyeciliğin halka hizmet olduğunu ispat ederek, susuz şehirlere sular getirerek, altyapısı olmayan memleketleri gelişmiş medeni memleketler haline getirerek bugün on bir yılda halkımızın desteğiyle birlikte iktidarımızı devam ettiriyoruz. Burada bize en büyük desteği veren milletimize şükranlarımızı sunuyoruz. Bu parti bizim değil, milletin partisidir. O yüzden kıymetli belediye başkan adaylarımız, dünya lideri ve genel başkanımız Recep Tayyip Erdoğan nasıl yapmışsa biz de öyle yapacağız. Adaletli ve bütün belediye teşkilatının kapılarını milletimize açarak, teşkilatımızdan kopmadan vazifemizi Allah rızası için yaparak, mazlumların, gariplerin yanında olarak, en önemlisi sosyal belediyeciliği ispat ederek, yeniden üzerine koyarak ispat ederek bir daha iki bin yirmi üç hedefine belediyelerimizle birlikte ulaşmak için daha çok gayret edeceğiz.